Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bir önceki dersimizde üriner sistemi anlatmıştım. Boşaltım sisteminden, idrar oluşumundan bahsetmiştim. Bugünkü dersimizde de tabii ki üriner sistemle ilgili soru çözümü yapacağım. Hemen sorularımıza başlıyorum. İdrar oluşumu sırasında meydana gelen olaylarla ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? İdrar oluşumu sırasında süzülme, geri emilme ve salgılama olmak üzere üç tane olaydan bahsetmiştik. Süzülme olayında ne yapıyordu? Glomerulus kılcallarının etrafını saran Bowman kapsülü vardı. Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp idrar toplama kanalıydı. Proksimal tüpe gelmeden şurası Bowman kapsülü, burası glomerulus kılcalı. Hepsine birden Malpighi cisimciği diyorduk. E, glomerulus kılcallarından yüksek basıncın etkisiyle Bowman kapsülüne geçiş söz konusu oluyordu. Süzülme sırasında yüksek basıncın etkisiyle bu olay gerçekleştiği için A T P tabii ki harcanmaz. Suyun geri emilimi daima ozmozlu olur demiş. Evet, suyun geri emiliminde ozmoz geçerlidir gençler. Mutlaka nerede olursa olsun, sadece nefronlar için konuşmuyorum. Hücrelerden doku sıvısına, doku sıvısından başka yere geçiş oluyorsa da her zaman ozmoz kuralına göre ilerlemek zorunda. Geri emilim olayında sadece aktif taşıma yapılır. Tabii ki yanlıştı. Mesela bir örnek vermiştim. Demiştim ki şurası proksimal tüp, şurası Henle kulpu olsun. Diyelim ki benim bir sebeple çok fazla derecede glikoz kanıma karıştı. Çok fazla şekerli besinler tüketmiştim. Şu proksimal tüpümde beş yüz tane glikoz molekülü var. Benim bunun etrafını saran kılcal damarlarda da yüz tane glikoz molekülüm var. Ben besin monomerlerinin tamamını proksimal tüpten geri emeceğim. beş yüzden yüze, iki taraf eşitleninceye kadar, iki taraf üç yüz oluncaya kadar enerji harcanmaz. Zaten geçiş söz konusu olur ama bir yerden sonra ne olacak? Bunu çekebilmek için, tamamını alabilmek için aktif taşıma yapacaksın. Sadece dediği için kabul etmedik. Hangileri doğrudur? bir ve iki. Ne diyorum devamlı? Biyolojide her zaman kesinlikle daima sadece kelimeleri tehlikelidir. Bu kelimeleri duyuyorsak bir tık daha dikkatli olmalıyız. Belirtilen tanımlar aşağıda verilen kavramlar ile eşleştirildiğinde hangi seçenek açıkta kalır diyor. B. Böbreklerin en küçük işlevsel birimine tabii ki nefron ismini veriyorduk. Nefronlarda besin monomerlerinin geri emiliminin gerçekleştiği kısım, besin monomerlerinin tamamının geri emilimini gerçekleştirdiğimiz kısım tabii ki gençler bizim neremizde? Proksimal tüp ismini verdiğimiz en baş kısmımızdı.
Hemen ders notlarının içerisinden bulabilirsem onu da size göstermiş olacağım. Şuradan gösterebilirim mesela. Besin monomerlerinin tamamı proksimal tüpten geri emiliyordu. O zaman onu da işaretledim. Glomerulus kılcalları ile Bowman kapsülünden oluşan yapıya ise Malpighi cisimciği ismini veriyorduk. Şurası glomerulus kılcalı, burası etrafını saran Malpighi cisimciği, hepsine birden, pardon Bowman kapsülü hepsine birden Malpighi cisimciği ismini veriyorduk. Bunu da eledim. Böbrek atar damarlarının böbreğin kabuk bölgesinde oluşturduğu kılcal damar yumağına ise glomerulus adını veriyorduk. Glomeruluslar iki atar damar arasında kalıyordu. Bu yüzden burada kan basıncı sabitti ve daha yüksekti gençler. Henle kulpunun tanımı verilmemiş. Geldim diğer bir soruma. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen süzüntü içeriğinde aşağıda verilenlerden hangisi bulunamaz? Bir daha hatırlatmış olayım. Kanımızı düşün şuranın içerisinde. Bir damla bıraktım buraya. Burada kan hücreleri, al yuvar, ak yuvar, kan pulcukları var. Geriye kalan kısma kanın plazma kısmı demiştim. Kanın plazma kısmında albümin gibi, fibrinojen gibi kan proteinleri var. Onun haricinde glikozdur, amino asittir, vitamindir. Bunlar da bulunuyor. Yağlar şilomikronlar şeklinde bulunuyor. Hormonlar bulunuyor gençler. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne basıncın etkisiyle kan fırtlatacak. Fırtladığı zaman büyük olanlar glomerulus kılcallarından geçemeyecek, bu tarafta kalacak. Küçük olanlar ise geçebilecek. Glikozu tutamam, amino asiti tutamam, kreatinini tutamam, üreyi tutamam. Ama fibrinojen koca protein nereye geçsin o tarafa diyeceğiz gençler. Geldim diğer bir soruma. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan cümlelerin doğru ya da yanlış olma durumu çarpı işaretiyle belirtilmiştir. Buna göre seçeneklerin hangisinde yanlış işaretleme yapılmıştır diyor. Mesanede biriken idrar üreter ile vücuttan dışarıya atılır. Bir kere en dışarıya açılan kanalın adı üretraydı. Şurayı fasulye şeklindeki böbreğim olarak düşün. Böbreğin bağlandığı kanalın adı üreter. Yani üreter burası. Şurası mesane, aşağıya doğru da üretra ile dışarıya atılıyordu. Yani şunun üretra olması lazım. Bu yanlış. Yanlışı işaretlemesi benim için doğru. Havuzcukta idrar bileşimindeki üre miktarı artar. Havuzcukta üre miktarı artamaz. Havuzcuğa giden artak idrardır gençler. Havuzcukta, üreterde, mesanede, üretrada bir değişim meydana gelmiyor. En son idrar toplama kanalında ürenin de yüzde ellisini geri emiyorsun. Kalan sıvı havuzcuğa dökülüyor. Havuzcuktaki neyse dışarıya attığında o. Bu da bizim için yanlış. Yanlışı işaretlemesi doğru.
Glomerulus kılcalları iki atar damar arasında yer alıyordu. Evet, normal kılcal damarlar gibi biri atar biri toplara bağlı değil. İki atar damar arasında yüksek basınca sahip. Orada podosit dediğimiz hücreler var. O yüzden bu basınçtan etkilenmiyorlardı. Gençler, kan basıncı da sabitti. Kılcal damarlardaki gibi azalma söz konusu olmuyordu. Diğer kılcal damarlardaki gibi çift yönlü madde geçişi de yok. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçiş var. Bowman'dan glomerulus'a geçiş yok. İki atar damar arasında kalır demesi doğru. Doğruyu işaretlemesi doğru. İdrar toplama kanalında suyun geri emilimi gerçekleşmez. Suyun geri emilimi bir tek Henle kulpunun çıkan kolunda yok gençler. Yoksa idrar toplama kanalında suyun geri emilimi gerçekleşiyor. Bu yanlış, doğruyu işaretlemesi de yanlış. O zaman cevabımız D. Kortizol hormonu böbreklerde depolanır. Ne alakası var? Hormonlar depolanmaz. Yanlış, yanlışı işaretlemesi bizim için doğru oldu. Kan ozmotik basıncı artan bir insanda. Ozmotik basınç ne demekti? Su alma isteği demekti. Kanımdaki su alma isteği arttı. O zaman benim kanımın ozmotik basıncının artmasına bağlı olarak hipotalamusum gidecek, hipofiz bezimi dürtecek. Hipofize diyecek ki A D H salgıla. A D H salgılanacak, antidiüretik hormon. Antidiüretik hormon gidecek, böbrekleri dürtecek. Böbreklere diyecek ki suyun geri emilimini arttır. Böbreklerden suyun geri emilimi artacak. O zaman nefron kanalcıklarında su emiliminin artması, nefron kanalcıkların suya geçirgenliğinin artması. Önce geçirgenlik artacak. Geçirgenlik arttığı için suyun emilimi de artmış olacak buna bağlı olarak. üç, iki, bir, dört, üç, iki, bir, dört B'ye düşmüş oldu cevabımız. Hemen geldim diğer bir soruma. Yukarıda bir nefronun şekli verilmiş ve bazı kısımlar harflendirilerek gösterilmiştir. Buna göre harflendirilmiş kısımlardan hangilerinde salgılama gerçekleştirilir hatırlatıyorum. A ile gösterdiği glomerulus kılcalları dediğimiz kısım, hiç göstermediği şurası Bowman kapsülü dediğimiz kısım. B ile gösterdiği yer proksimal tüp dediğimiz kısım. C Henle kulpu, burası Henle kulpunu ortadan göstermiş. Şurası inen kolu, burası çıkan kolu. D ile gösterdiği distal tüp dediğimiz kısım. E ile gösterdiği yer ise idrar toplama kanalı dediğimiz kısım gençler.
Salgılama dediğimiz şey de bazen nefronlarla, nefronlara kanla göndermek istemiyorduk. Bazı ilaç kalıntıları olabilir, hidrojen iyonu olabilir, potasyum bikarbonat iyonları, zehirli maddelerin atıkları olabilir. Onları özel kanallarla nefronlara bırakıyorduk. Neresine? Proksimal tüpü ile distal tüpüne, yani B ve D ile gösterdiğimiz kısımlara bırakıyorduk. O zaman cevabımız C'ye düşmüş oldu. Geldim diğer bir soruma. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçen süzüntü nefronda ilerlerken yapılarından hangileri, hangi sırayla ulaşır diyor. Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçmiş. O zaman sırada kim var? Proksimal tüp var. Proksimal tüpten sonra nereye gelecek? Henle kulpu dediğimiz kısma gelecek. Henle kulpundan sonra distal tüp dediğimiz kısım var. Distal tüpten sonra da idrar toplama kanalı dediğimiz kısım söz konusu olacak. O zaman iki, dört, üç, bir şeklinde ilerleyecek. iki, dört, ee, iki, dört, dur bir daha bakayım. Proksimal tüp iki, iki ile başlayacağız yani. iki ile başladık. Sonra proksimal tüpten sonra Henle kulpu geldi. Tamam. Distal tüp geldi. En sonda idrar toplama kanalı geldi. Bazen görsek de karıştırabiliyoruz. Sıkıntı yokmuş. Böbrek yetmezliği görülen bireyde yeterli miktarda sentezlenemediği için anemi görülmesini sağlayan hormon eritrosit, eritrosit üretimini sağlayan, yani al yuvar üretimini sağlayan hormondur. Bazen böyle idrar tahlili veya işte hemogram baktıkları zaman orada yazıyor. Lökosit, eritrosit, trombosit, yani diğer isimlerini yazıyorlar. Eritrosit al yuvar, kırmızı kan hücrelerimiz, lökositlerde ak yuvar, beyaz kan hücrelerimizdir. Eritropoietin hormonu da eritrosit üretimini sağlıyor. Nerede? Gidip kemik iliğini dürtüyor. Kırmızı kemik iliğinde al yuvar üretimini sağlıyor. Hangi seçenekte verilmiştir? Ceyhan'da. Bu hormonun yüzde doksanını böbrek üretiyor, yüzde onluk kısmını da karaciğer üretiyor. Unutma. Geldim diğer bir soruma. Henle kulpunun çıkan kolunda aşağıda verilenlerden hangisinin geri emilimi gerçekleşmez? Konu anlatımında da çok soruyoruz demiştim. Henle kulpunun çıkan kolunda suyun geri emilimi yoktu. Böbreğin görevleriyle ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur? Açlık durumunda amino asitlerden ve yağ asitlerinden glikoz oluşumunu sağlıyordu. Doğru. Al yuvar üretimini sağlayan eritropoietin hormonunu tabii ki üretecek. Azotlu boşaltım atıklarını vücuttan da uzaklaştırmış olacak. Yani cevabımız E'ye düştü.
Geldim diğer bir soruma. Kan böbrek atar damarından böbrek toplar damarına doğru akarken yapısında yer alan yukarıda verilen maddelerden hangilerinin miktarında değişim görülür? Şimdi böbrek atar damarından böbrek toplar damarına, şurayı böbrek olarak hayal ettim. Böbrek, böbreğe giren damara böbrek atar damarı dedik. Şurası ise böbrek toplar damarı dediğimiz damar olsun gençler. Bir kere atar damardan toplar damara giderken arada koskoca organ var. Burada da oksijenli solunum tepkimeleri gerçekleşiyor. Glikoz miktarında tabii ki değişim söz konusu olacak. Kreatinin miktarında da değişim söz konusu olacak. Neden? Kreatininin bir kısmını idrarla dışarıya atacaksın. Değişti. Su miktarı değişir. Üre miktarı da zaten idrarla dışarıya atıldığı için değişir gençler. Cevabımız bir, iki, üç ve dört oldu. Şeye düşme. Mesela iki, üç, dört de koyabilirdik. Glikoz idrarla dışarıya atılmıyor ki gibi düşünme. Tamam, böbrekle glikozu dışarıya atmıyorsun. Sağlıklı bir insansın. Ama bu böbrek hücreleri de glikoz kullanacak ya. Hani bunlar da oksijenli solunum yapacak. E, glikozla oksijeni tepkimeye sokup karbondioksit ve su oluşturacak ya. Oradan aklınızda kalsın. Geldim diğer bir soruma. Yanda verilen şekilde Malpighi cisimciği gösterilmiş. O zaman bu getirici atardamar, bu da götürücü atardamardır. Şurası da glomerulus kılcalları hop Bowman kapsülüne geçiş söz konusu oluyor. Dıt dıt maddelerinden hangileri A ile belirtilen kısımda B ile belirtilen kısımdan fazla olur diyor. Şimdi şöyle düşündüğümüz zaman ok yönü de vereyim. Şu getirici atardamar olsun, bu da götürücü atardamar olsun gençler. Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne ne geçmez? Albümin, koskoca protein. Burada atıyorum işte beş yüz tane albümin varsa şuraya geçemediğine göre buradan geri gidecek. Yani burada da beş yüz tane albümin olmaya devam edecek. Yani bunda bir değişiklik meydana gelmez. Ürenin bir kısmı idrarla dışarıya atılacağına göre bunda tabii ki değişim meydana gelecek. Suyun da bir kısmı idrarla dışarıya atılacağına göre nefrona geçeceğine, nefrondan geri emileceğine göre burada da değişim meydana gelecek. B ile belirtilen kısımdan fazla bulunuru iki ve üç olarak işaretleyeceğiz. bir ile gösterdiğimiz kısım ikisinde de eşit bulunacak. Buradan da dersimizin sonuna gelmişiz gençler. Sen çöze cevaplarınızı tabii ki aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Sen çözlerin cevapları shortslarda. Oradan da takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.